Temizleyeceğiz biz.
Ört, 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 ört.
Kalk lan!
Yapmayacağım ben. Ben yerim.
Ben de örtmeyeceğim ama eşek siksin. Ha? Örtmeyeceğim. Seni bekleyeceğim ben. Kalk o çöpe dibe düşsün.
Benim yerim iyi kız, vallahi iyi kız.
Herif buralar temizleyeceğiz. Adam gelecek eve, adam.
Adamın gelirse gelsin.
Ha, adamın amına sakın değil sana. Öyle bekleyin ya.
Allah'ını seversen sus, ört.
Lan yatağın öyle gümüş gibi ettik lan, kalk lan.
Bak kız vallahi iyi.
Kalk lan bir kalk lan bir kalk.
Vay avradını siktiğimin gavuru vay.
Ağzını toplayacağım toplamayacağım. O ağzını toplayacağım toplamayacağım.
Kız.
Toplayacağım keseceğim ben seni lan.
Kes kız kes.
Keseceğim lan kalk lan. Kalk lan.
Bak dur kız dur kız.
Kalk.
Bak kız.
Keseceğim ben seni. Hey.
Allah bıktım ben bundan ya, bıktım.
Kurban ol bana. Kokmuş. <laughs> Kızlara bile böyle. <laughs> Vallahi kızlar bile böyle. Ya vallahi bizi aldı ha. Vallahi bizi aldı şeye. Kızlara gülüştürecek. Kızlara gülüştürecek orada arkadaşlarına.